Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. İsrail ve İran arasında yaşanan gerilim son bir haftadır tüm dünyanın gündemini meşgul etmekte. Daha önce ben de bu konuyla alakalı olarak 3 tane video yayınladım ve olabildiğince sizlerle beraber süreci takip etmeye ve en yalın haliyle, en anlaşılabilir haliyle sizlere aktarmaya çalıştım. Bildiğiniz üzere süreçle alakalı benim bu videoyu çektiğim saatlerde, yani sizin için dün gece yarısından itibaren bir ateşkes iddiası var. Hatta iddia demek de çok doğru olmaz, zira Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump tarafından açıklanmış bir durum bu. Henüz ateşkesin detaylarına dair çok fazla bilgi paylaşılmış değil. Önümüzdeki günlerde detayları belli olunca belki o konuda da bir video çekerim. Fakat bugün konumuz Amerika Birleşik Devletleri'ne ait olan ve İran'a düzenlenen operasyonlarda kullanılan B-2 hayalet uçakları olacak. Çünkü gerçekten çok fazla ilgi çektiler ve çok fazla konuşuldular. Hayalet gibi gökyüzünde süzülen, radarlara yakalanmadan binlerce kilometre yol kat edebilen, üstüne bir de hedefi vurup sonrasında hiç yere inmeden geri dönebilen bir uçak hayal edin. İşte B-2 uçakları tam olarak bu tanımlamaya uyan uçaklar. Bu videoda B-2 uçaklarının tarihsel gelişimini, operasyonel kullanımını ve özellikle İran'a düzenlenen operasyondaki rolünü herkesin anlayabileceği bir dille sizlere aktarmaya çalışacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve B-2 uçaklarını bir beraber konuşalım. B-2 uçaklarının kökeni Soğuk Savaş döneminin sonlarına dayanmakta. 1970'lerde Amerika Birleşik Devletleri radarlar tarafından fark edilmeden derin düşman topraklarına sızabilecek bir bombardıman uçağı fikri üzerinde çalışmaya başladı. Hayalet teknolojilerindeki erken gelişmeler ve bilgisayar destekli tasarım imkanları bu hayali gerçeğe dönüştürmenin yolunu açtı. Takvimler 1979'u gösterirken gelişmiş teknoloji bombardıman uçağı programı başlatıldı ve havacılık şirketleri büyük bir gizlilik içerisinde yeni tasarımlar üzerinde çalışmaya koyuldu. Yapılan değerlendirmeler sonucunda 1981 yılında Northrop şirketinin Boeing ile ortak geliştirdiği uçak kanat tasarımı rakiplerini geride bırakarak seçildi. Seçilen bu tasarıma B-2 adı verildi. Aynı zamanda Ruh takma adı takıldı. İlgili program o tarihlerde son derece gizli yürütülmekteydi. 22 Kasım 1988'de B-2 ilk kez kamuoyuna çok kontrollü bir törenle tanıtıldı. Uçağın arka kısmının görülmesi dahi yasaklanmıştı. Ancak havacılık dergisi muhabirleri sunum alanının üzerinde uçuş kısıtlaması olmadığını fark edip uçağın kuyruksuz arka kısmını görüntülemeyi başardılar. B-2 ilk uçuşunu 17 Temmuz 1989'da Kaliforniya tesislerinden havalanarak gerçekleştirdi. Soğuk Savaş dönemi için tasarlanan bu bombardıman uçağından başta sadece ve sadece 132 tane üretilmesi planlanmıştı. Ancak 1991'de Sovyetler Birliği dağılınca temel tehdit ortadan kalktı ve B-2'nin astronomik maliyeti Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde ciddi tartışmalara yol açtı. 1992'de Başkan Bush üretimi 20 uçakla sınırlandırdı. Ek olarak ilk prototip uçakta operasyona uygun hale getirilip filoya katıldı ve bununla beraber toplam sayı 21'e ulaşmış oldu. B-2 uçaklar takvimler Nisan 1997'yi gösterdiğinde operasyonel hizmete girdiler. Bu uçakların birim maliyeti Amerika Birleşik Devletleri'ne 2.1 milyar dolardı. Bu maliyeti de bu uçakları tarihin en pahalı uçakları listesine rahatlıkla sokuyordu. Zaten bu yüzdendir ki az üretildiler ve sadece 20 tanesi aktif hizmette kaldı. Biliyorum dikkatli izleyicilerim fark edeceklerdir. Az önce 21 tane olduğunu söylemiştim. Eğer araştırdığım kaynaklar tarih konusunda beni yanıltmıyorsa 21. uçak 2008 yılında bir kazada kaybedildi. Mesela bu uçaklar hakkında gereksiz ama ilginç bir bilgi daha vereyim. B-2 uçaklarının her biri ABD eyaletlerinden birinin adını taşır. Ki mesela yine aynı şekilde enteresan bir bilgidir. Maliyeti pahalı olan bu uçakların işletmesi de oldukça pahalıdır. 1997 yılında yapılan hesaplamalara göre B-2 uçaklarının uçuş saati başına işletme maliyeti onunla benzer tipte olan uçakların maliyetinin 3 ya da 4 katıdır. Yine 1990'larda yapılan bir analize göre B-2'nin sadece 1 saat uçması yaklaşık 119 saat bakım gerektirmekteydi. Uzmanlara göre bu bakımın en önemli nedeni de B-2'nin sahip olduğu gizli kaplaması kaynaklıydı. Uçaklar 52 metre kanat açıklığı sığacak büyüklükte, iklim kontrollü hangarlarda muhafaza edilip bu kaplamanın zarar görmemesi sağlanırdı. B-2 hizmete girdiği 1997'den bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik hava gücünün gözbebeği haline geldi. Normal şartlarda burada size biraz teknik detaylarından da bahsetmek istiyordum. Fakat benim videolarımı izleyen insanların büyük bir kısmının B-2 uçaklarının teknik özellikleriyle çok fazla ilgilenmeyeceğinin farkındayım. Bu yüzden burayı çok daha iyi, çok daha detaylı bir şekilde anlatacak arkadaşlar olacaktır. Gidip farklı videolardan teknik detaylarını kapsamlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bense şu andan itibaren sizlere birazcık operasyonel kullanımından bahsedeceğim. B-2'nin ilk operasyonel kullanımı 1997 yılında Kosova Savaşı sırasında gerçekleşti. NATO'nun Yugoslavya-Kosova Harekatı'nda B-2 ABD'nin en yeni güdümlü mühimmatlarından olan uydu güdümlü hassas bombalarıyla donatıldı. Bu uçaklar o tarihlerde Sırp hedeflere gece yarısı nokta atışı bombardımanlar yaptılar. O dönemde Whiteman hava üssünden kalkıp Atlantik'i aşarak Avrupa'daki hedefleri vuruyor, sonrasında ise Amerika Birleşik Devletleri'ne geri dönüyorlardı. Bu görevler 35 saati bulan doğrudan uçuş süreleriyle o zamana kadarki en uzun menzilli bombardıman operasyonları arasında yer almaktaydı. Üstelik havada yakıt ikmali desteğiyle B-2 uçakları Kosova'da konvansiyonel mühimmat kullanarak yüksek hassasiyetli vuruşlar gerçekleştirdiler. En etkileyici olan kısım ise tıpkı İran operasyonlarında olduğu gibi hiçbir kayıp vermeden ABD'ye geri dönebildiler. Kosova'daki kullanımının ardından 2001 yılında gerçekleşen 11 Eylül olaylarının ardından başlatılan Afganistan Harekatı'nda ve sonrasında 2003 yılında gerçekleştirilen Irak operasyonlarında yine kritik vurucu rol oynadılar. Özellikle Irak'ın şok ve dehşet olarak adlandırılan yoğun bombardıman açılışında B-2'ler Bağdat civarındaki stratejik hedeflere görünmeden sokulup ilk darbeleri indirdiler. B-2'lerin bu operasyonlardaki başarısı gizlilik teknolojisinin gerçek savaş koşullarında etkinliğini net olarak kanıtladı. Irak gibi oldukça yoğun hava savunma ağı olan bir ülkenin en korunan hedeflerine o tarihlerde B-2'ler herhangi bir hasar dahi almadan nüfuz edebildiler. Bunların hepsi kamuoyuna açık detaylar olmasa da harekat sonrası yapılan açıklamalar B-2'nin payına düşen görevleri başarıyla yerine getirdiğini net bir şekilde gösteriyordu. Sonra aradan uzunca bir zaman geçti ve takvimler 2011'i gösterdi. 2011 yılında olan Libya olaylarında da B-2'ler yine manşetleri süsledi. Mart 2011'de Birleşmiş Milletler'in ilan ettiği uçuşa yasak bölgeyi uygulamak için koalisyon harekatı başlatıldığında ilk gece ABD Hava Kuvvetleri'ne ait 3 B-2 uçağı Missouri'deki üsten havalanarak Akdeniz'i geçip Libya'ya ulaştılar. Bu B-2'ler Trablus yakınlarındaki bir hava üssüne 40 adet bomba bırakarak Libya Hava Kuvvetleri'nin operasyonel kabiliyetini felce uğrattı. Ardından ise her zaman yaptıklarını yaptılar. Hiçbir hasar almadan, hiçbir yere uğramadan Amerika Birleşik Devletleri'ne geri döndüler. B-2'lerin tek sortide 26 saate aşkın uçuş yapması ve operasyonu başarıyla tamamlamaları onların dünyanın herhangi bir noktasına doğrudan vur ve dön konseptini çarpıcı biçimde gözler önüne serdi. Libya operasyonlarında B-2'nin özellikle sabit hava savunma tesislerini ve uçak hangarlarını imha ederek uçuşa yasak bölgenin güvenliğini sağladığı belirtilmiştir. B-2'ler daha yakın tarihlerde aynı zamanda terörle mücadele içinde kullanıldılar. Takvimler 18 Ocak 2017'yi gösterirken sadece 2 adet B-2 uçağı Amerika Birleşik Devletleri'nden havalanarak Libya'da bulunan IŞİD hedeflerine karşı operasyon düzenledi. Bu operasyonda Libya'nın Sirte kenti yakınındaki bir eğitim kampı B-2'nin hedefiydi. 2 B-2 uçağı toplamda 108 adet 500 librelik güdümlü bomba bırakarak kampı imha etti. Bu sayıda bombayı tek seferde bırakabilmek B-2'nin geniş iç silah depoları sayesinde mümkün olmuştu. Bu operasyonun en dikkat çekici kısmı ise hiç şüphesiz B-2 uçaklarının tam 33 saat aralıksız uçuş yapmasıydı. Missouri Whiteman hava üssünden havalanıp Akdeniz üzerinden tanker uçaklardan defalarca yakıt ikmali yaparak Libya'yı vurup geri dönmüşlerdi. Bu olay B-2'nin sadece büyük devletlere karşı değil, örgütleri gibi asimetrik tehditlere karşı da nokta operasyonlar gerçekleştirebildiğini gösterdi. Aslında bu saydığım operasyonel kullanımların tamamı Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya devletlerine karşı yapmış olduğu bir gövde gösterisiydi. Zira kendi hava sahasından kalkan bir uçağı aralıksız 30-35 saatlik uçuşlarla operasyonlara gönderiyor. Akabinde o uçaklar hiçbir hasar almadan olduğu gibi ülkeye geri dönebiliyordu. Bu inanılmaz bir şeydi ve inanılmaz bir gözdağıydı. Nitekim bu arada Trump'ın yaptığı açıklamaları görünce anlıyoruz ki ABD bu gözdağını B-2'ler üzerinden dünya devletlerine vermeye devam ediyor. 2020'li yılların başlarına geldiğimizde B-2 uçakları yine kritik görevlerde rol almaya devam ediyordu. Örneğin 2020'lerin başında Kore Yarımadası'nda yükselen gerilim sırasında ABD, caydırıcılık amacıyla B-2'leri Guam Adası'na ve hatta zaman zaman Güney Kore'ye konuşlandırarak gövde gösterisi yaptı. Yine 2022 yılı ve sonrasında Pasifik bölgesinde müttefiklerle tatbikata katılmak üzere B-2'ler Avustralya gibi ülkelere geçici konuşlandırıldılar. Bu sayede dost ve düşman ülkelere ABD'nin görünmez bombardıman kapasitesi hatırlatılmış oldu. B-2'nin daha güncel operasyonlarından biri ise yine Orta Doğu'da yaşanmıştı. Ekim 2024'te Yemen'de faaliyet gösteren İran destekli Husi milislerinin yeraltı silah depolarına karşı ABD Hava Kuvvetleri B-2'lerle hassas bir saldırı düzenledi. Kızıldeniz'de uluslararası deniz trafiğine saldırılar düzenleyen Husi güçlerine misilleme olarak gerçekleştirilen bu operasyonlarda Avustralya'daki bir üsten kalkan B-2 uçakları Yemen'deki 5 ayrı yeraltı mühimmat deposunu imha ettiler. Özellikle dağ içine gömülü ve güçlendirilmiş bu tesislerin B-2'lerden atılan sığınak delici bombalarla vurulması B-2'nin yeraltı hedeflerini yok etme yeteneğini de fiilen göstermiş oldu. Bu harekatın bir diğer boyutu da hiç şüphesiz stratejik bir mesaj içeriği olmasıydı. Zira o tarihlerde uzmanlar bu harekatın aslında Husi güçlerine karşı değil, İran'a karşı bir uyarı niteliğinde yapıldığını dile getirdiler. Yani aslında bugünden baktığımızda uzmanların o yorumunun ne anlam ifade ettiğini daha rahat anlayabiliyoruz. Buraya kadar anlattığım kısımda çok dikkat çeken bir detay var. Fark ettiyseniz B-2 uçakları hiçbir hava savunma sistemi tarafından fark edilip vurulamamış. Bu uçaklar her zaman operasyonlarını yapmışlar ve hasar almadan Amerika'ya geri dönmüşler. Mesela bazılarınızın merak edeceğini biliyorum 21. B-2 olayı. Yani kaza yapıp kaybedilen B-2. O mesela bir operasyon sayesinde bir hava savunma sistemi tarafından fark edilip kaybedilmiyor. Yani mevcut kaza bu şekilde gerçekleşmiyor. Anlatılanlara, belirtilenlere Göre o B-2 hava hızı sensörlerindeki bir arıza nedeniyle Guam'daki Andersen üssünden kalkarken kaza yapıyor ve bu şekilde kaybediliyor. Bu olayın akabinde de az önce belirttiğim gibi filo 21 uçaktan 20 uçağa iniyor. Peki en merak edilen şey bu uçakların İran operasyonlarındaki kullanımı. En merak edilen şey diyorum çünkü bu hafta uçaklarla gram alakası olmayan insanlar bile, ki bunlardan biri de benim, B-2 uçaklarını deli gibi merak ettik, deli gibi araştırdık. Hatta işte bazı insanlar şey dediler, bizim ülkemizde bundan çok daha iyileri üretiliyor veya tam tersi bizim ülkemizde bu uçaklar niye üretilmiyor vesaire diye insanlar kafa patlattılar. Burada çok kısa bir detay vermek istiyorum sadece. Amerika Birleşik Devletleri'nin teknolojisiyle, özellikle askeri teknolojisiyle Türkiye'nin askeri teknolojisi arasında çok ciddi bir fark var arkadaşlar. Bunun zaten aranızda hemen hemen herkes farkındadır. Bu fark bu arada sadece Türkiye Cumhuriyeti ile alakalı değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya devletlerinin birçoğuyla arasında fark var. Mesela çok çıtırından bir örnek vereyim size. Videonun başında uçağın üretimine 1970'lerde 80'lerde falan başladı diyoruz. O tarihlerde mesela ülkemizde bırakın hayalet bir uçak üretmeyi, renkli televizyona dahi geçiş yapılmamıştı. Şunun çok farkındayım, askeriyede kullanılan teknoloji her zaman daha öndedir. Yani senin aslında gündelik hayatında kullandığın teknoloji askeriyede çok daha erken kullanılmaya başlanıyor olabilir. Ama ve lakin bu kadar keskin farklar da olmaz. Anlatmaya çalıştığım şey şu, biz daha siyah beyaz televizyonlarla hayatımıza devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nde hayalet bir uçak yapmanın hayali kurulabiliyormuş. Böyle bir fark varmış. Bu arada bu Türkiye Cumhuriyeti'ni kesinlikle kötü yapan bir durum değildir. Amerika'nın zaten bilhassa o tarihlerde diğer dünya ülkeleriyle arasında dediğim gibi çok büyük farklar vardı. Her ülkenin yatırımları farklıdır. Her ülkenin stratejileri farklıdır. Herhalde Amerika ile Türkiye'yi bu tarz bir kıyaslamaya sokmak da çok akıl kârı olmayacaktır. O yüzden B-2 uçaklarında B-2 uçaklarının teknolojisini de öyle çok küçümsememek lazım. Anlatımım esnasında zaten fark etmişsinizdir. Emin olun teknik detayları konusuna da girseydim çok daha fazla şoka girerdiniz. Çünkü gerçekten yani hiç akıl kârı olmayan, hayal dahi edilemeyecek bir teknolojiyi bu uçaklara yedirmişler. Neyse, bu konuyu da böyle kısa bir şekilde konuşmak istedim. Şimdi mevzumuza geri dönelim. B-2'ler geliştirilme amacından bağımsız olarak 2000'lerden itibaren en çok İran'ın nükleer tesislerine yönelik olası bir hava harekatı bağlamında gündeme geldiler. İran'ın yer altına inşa ettiği ve etraflı bir hava savunmasıyla koruduğu nükleer tesisler, ki buna Fordo'yu ve Natanz'ı net olarak örnek verebiliriz, dünya kamuoyunda büyük endişe yaratmış ve zaman zaman bu tesislere askeri bir müdahale olasılığı tartışılmıştır. İşte bu tartışmalarda da sıklıkla adı geçen uçaklar B-2 uçakları olmuştur. Çünkü B-2'ler hem İran'ın gelişkin radar ağını atlatabilecek görünmezliğe sahipler hem de bu derin tesisleri imha edebilecek tek bombayı taşıyabilmektedirler. 2000'lerin başından itibaren Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri B-2 filosunu İran senaryosuna hazırlıklı tutmak adına çeşitli iyileştirmeler yaptı. Örneğin 2012 yılında B-2'lerin iletişim ve savunma sistemlerinin modernizasyonu için 10 yıllık bir program başlattılar. Business Insider'daki bir haberde bu program Hava Kuvvetleri İran'ı bombalamak için ihtiyaç duyduğu tek uçağı yenilemeye başladı başlığıyla verilmişti. Bu biraz sansasyonel bir ifade de olsa alt metinde önemli bir gerçeklik payı vardı. ABD, İran'ın nükleer tesislerini vurmak gibi bir seçenek masaya geldiğinde bunu en etkili ve en güvenli biçimde yapabilecek uçağın B-2 olduğunun farkındaydı. Zira bunu İsrail'e yaptırmak isteseler F-15'lerle, F-16'larla, sayısız sortilerle yeraltı sığınaklarına belki bir şey yapamayacaklardı ama ve lakin birkaç tane B-2 uçağı bu hedefe kolayca ulaşabilecekti. Bunu da daha önceki operasyonel kullanımlarında defalarca kez kanıtlamışlardı. 22 Haziran 2025'te ABD B-2 bombardıman uçakları İran'ın nükleer tesislerine yönelik bir saldırıya katıldı. Ajans haberlerine göre Missouri'deki Whiteman üssünden kalkan 7 adet B-2 Spirit uçağı İran'ın 3 kritik nükleer noktasını 25 dakika gibi kısa bir sürede vurarak imha etti. Bu operasyonun hedefleri arasında özellikle Fordo yakıt zenginleştirme tesisi ve Natanz nükleer tesisi vardı. Operasyonun kod adı gece yarısı çekici olarak anıldı. ABD Başkanı saldırının son derece başarılı geçtiğini ve İran'ın nükleer altyapısının tamamen yok edildiğini ifade etti. Bu gelişmede zaten bir önceki videoda uzun uzun konuşmuştuk. Büyük bir yankı uyandırdı. İnsanların bir kısmı 3. Dünya Savaşı mı çıkıyor tedirginliğini yaşarken bir grup insan da İran'ın yapacağı misillemeleri düşünmeye başladılar. Lakin askeri açıdan bakıldığında ABD, B-2'lerin gerçek bir harp ortamında en zor hedefleri bile saf dışı bırakabildiğini canlı bir şekilde kanıtlamış oldu. İran'ın on yıllardır inşa ettiği, dağların altına gömdüğü ve Rus yapımı S-300 gibi sistemlerle koruduğu düşünülen tesisler gece karanlığında ansızın gelen bu hayalet uçakların bombardımanıyla devre dışı kalmışlardı. Evet, video kaç dakika oldu bilmiyorum ama epey bir şey anlattım. Özet olarak şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz arkadaşlar. B-2 uçakları havacılık tarihinde çok önemli bir role sahipler. Zira en başlarda insanların adeta bir bilim kurgu projesi gibi baktığı bu hayal, yani görünmez uçak modeli B-2 uçaklarıyla beraber gerçek olmuş ve pek çok operasyonda da gerçek olduğunu kanıtlamıştır. Yine aynı şekilde her ne kadar yüksek maliyeti sebebiyle sınırlı sayıda üretilmiş olsalar da yaratmış oldukları etki ve etkilerden sonraki itibarları sayılarının çok çok önüne geçmiştir. Ki araştırmalarım sırasında yabancı forumlarda, yabancı sözlüklerde biraz zaman geçirdim. B-2 uçakları o kadar efsane bir şekilde anlatılıyor ki %90 ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki film sektörü bunun farkına varır ve yakın tarihte muhtemelen ya bunların bir belgeseli gelir ya da filmi gelir. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Son söz olarak da B-2'leri en iyi tanımlayan ifade ABD'nin tanıtım broşüründe yazan şeydir. B-2'ler daha önce aşılamaz denilen savunma hatlarını kısa sürede ve görünmeden geçerek dünyanın her yerindeki hedeflere muazzam bir vuruş gücü ulaştırabilir. Evet, İran'a yapılan operasyondan beri sosyal medyada hemen hemen herkesin gördüğü B-2 uçakları, yani Amerika'nın gökyüzündeki görünmez bekçileri kısaca bu şekildeydi. Umarım doyurucu bir video olmuştur. Umarım B-2'leri merak eden herkes ne olduğu hakkında en azından ufak da olsa bir bilgi sahibi olabilmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi, yine aynı şekilde kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.